Dervişler geçermiş kenarıya, hu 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 derlermiş. Hu diye bir zikir yokmuş.
Hu diye bir zikir yoktur. Çünkü Allah'ın hu diye bir ismi yoktur.
Estaizu billah bismillah. Hüve. Bak hüve hu demektir zaten. Duruş şeklidir bunun. Hüvellahu'llezî la ilahe illa hu. Kur'an-ı Kerim olduğu gibi zikirdir zaten. Neyden bahsediyorsun? Allahu la ilahe illa hu. Nerede? Ha, onun söylediği zikir yok gerçekten. Çünkü o ha ile söylüyor. Bilmiyor. Hu diye bir zikir. Hu diye yok, doğru. Hu diye yok, onu çözememiş daha. Hu diye zikir vardır. Çünkü hu Allah demektir zaten. O da biliyor bunu. O da biliyor ama çarpıtıyor yani. Sonra
Tasavvuf ehli şeriattan kopup hakikat diye bir zırva uydurdukları için kardeşlerim, zamanla şeriattan uzaklaşa uzaklaşa uzaklaşa.
tarikat ehli biraz önce yaptığımız sohbette biz söyledik. Şeriat karantinaya alır. Tarikat daha ileriki bir temizliktir. Üzerine marifet gelir, daha derin bir temizliktir. Üzerine hakikat gelir, daha da derin bir temizliktir. Şeriatı hiçbiri çiğnemez. Bütün dervişlere de şeriatı muhkem bir şekilde muhafaza etmelerini emreder. Biz şeriatı manasını tamamen yüklü bir şekilde yaşama yolunu hakikat olarak anlatıyoruz. Hakikat yolu şeriattan ayrı bir yol değildir. Tabiri caiz ise şeriat önümüze konulmuş olan bir tas çorbadır. Bu çorbanın tuzu var. Bu çorbanın limonu var. Bu çorbanın yağı var. Kuru kuru bu çorbayı da yiyebilirsin. Bu seni doyurur. Ama tuzunu koydun mu nasıl lezzetli olur. Tarikat tuzudur. Limonunu koydun mu daha da lezzetli olur. Marifet limonudur. Tereyağını kırmızı biberle <laughs> kızartıp koydun mu üzerine o zaman harika olur. Bu da hakikattır yani. Yani o çorbadan başka bir şey değildir. O çorbayı daha güzel hale, daha tatlı hale, manasını idrak edecek hale getirerek ağzına koymaktır hakikat dediğimiz. Anlamadığı için bunu, anlayana da gelip soracak bir mütevazi kalbi olmadığı için hakikat deyip tarik şeriattan çıkarlar diyor. Kendini kandırıyor. Başka bir şey değil yani.